Hiç düşündünüz mü? Zaman aslında tek yönlü bir yol. İnsanlığın en büyük hapishanesi belki de. Yaptığımız hataları geri alamıyoruz, kaybettiklerimizi bir daha göremiyoruz. Peki ya size desem ki tarih o tozlu kitaplarda okuduğumuz bir şey değil de kelimenin tam anlamıyla canlı canlı izleyebileceğimiz bir şeye dönüşebilir. Ne derdiniz? Kulağa bilim kurgu gibi geliyor biliyorum ama bakın bin dokuz yüz ellili yıllarda Vatikan'ın o kalın, kilitli kapılarının ardında çok gizli bir ekip tam da bunu başardığını iddia etti. Evet, yanlış duymadınız. Geçmişi izleyebilen bir cihaz inşa ettiklerini söylediler. Ve bu cihaza bir isim verdiler. Kronovizör. Olay şu. İddialara göre bu alet geçmişteki olayların bıraktığı enerji izine kilitlenip o anları bir ekranda hani sanki bir zaman televizyonu gibi gösterebiliyordu. Ve şimdi sıkı durun, bu cihazla yaptıkları en ama en sarsıcı iddia neydi biliyor musunuz? İsa'nın çarmıha gerilişini izlediklerini söylediler. Sanki, sanki bir canlı yayın izler gibi. İyi ama böyle akıl almaz bir fikri kim ortaya atabilir ki? İşte şimdi hikayenin tam merkezine, bu inanılmaz projenin beynine iniyoruz. Karşınızda Peder Pellegrino Ernetti. Gerçekten de filmlere konu olacak bir adam. Düşünün, hem saygıdeğer bir rahip, hatta şeytan çıkarma uzmanı, hem de dünya çapında tanınan bir müzikolog. Yetmedi mi bir de kuantum fiziğine kafayı takmış biri. İşte bu alakasız gibi görünen dünyaların birleşimi onu bu inanılmaz yola sokmuş. Ernetti'nin teorisi hem çok basitti hem de bir o kadar sarsıcıydı. Enerjinin kalıcılığı teorisi. Şöyle diyordu, fizik bize enerjinin asla yok olmayacağını söyler değil mi? İşte Ernetti'ye göre tarihte yaşanmış her olay, söylenen her söz, görülen her görüntü aslında bir enerji olarak hala etrafımızda. Yani tüm geçmişimiz atmosferde bir yerlerde çözülmeyi bekleyen bir yayın gibi duruyor. Tabii ki böyle çılgın bir fikri tek başına hayata geçiremezdi. İşte bu noktada tarihin belki de en tuhaf, en akıl almaz ekibi bir araya geldi. Vatikan'ın emriyle kurulan bu ekip hani sanki bir filmden fırlamış gibiydi. Şimdi isimlere bakın. Fikrin sahibi, vizyonerimiz Peder Ernetti. Yanında kim var? Atom bombasının babalarından Nobel ödüllü nükleer fizikçi Enrico Fermi ve diğeri önce Naziler, sonra da NASA için uzay roketleri tasarlayan dahi Wernher von Braun. Yani bir rahip, bir nükleer fizikçi ve bir roket bilimci. Vatikan'ın gizli mahzenlerinde zamanı izlemek için toplanıyor. Hayal edebiliyor musunuz? İnanılmaz bir ittifak. Peki sonuç ne oldu? İddialara göre bu rüya takım başardı. Yıllarca gizlice çalıştıktan sonra kronovizörü çalıştırdılar ve geçmiş resmen bir canlı yayına dönüştü.
Peki bu makine nasıl çalışıyordu? Aslında prensibi oldukça zekice. Şöyle düşünün. Önce geçmişte bir tarih ve bir yer seçiyorsunuz. Sonra cihazın antenlerini o olayın geride bıraktığı o özel enerji frekansına ayarlıyorsunuz. Tıpkı bir radyo istasyonu arar gibi. Doğru frekansı bulduğunuzda cihaz o olayın ses ve görüntü yankılarını yakalıyor ve bir ekranda tekrar bir araya getiriyor. Geçmişten gelen bir yayın gibi yani. İzlediklerini iddia ettikleri şeylere bakınca ekibin ne kadar cesurlaştığını görüyorsunuz. Önce daha yakın bir geçmişle başlamışlar, Mussolini'nin bir konuşmasını izlemişler. Sonra vitesi artırıp bin yedi yüz doksan yediye Napolyon'un Venedik'teki günlerine gitmişler. Ve en sonunda o en büyük, en kutsal hedefe ulaşmışlar. Milattan sonra üç yüz otuz üç yılı Kudüs, İsa'nın çarmıha gerildiği o an. İşte tam bu noktada hikaye bir anda yön değiştiriyor. Aklınıza şu soru gelmiyor mu? Eğer bu doğruysa insanlık tarihinin en büyük icadı neden yok edildi? Neden bu gerçeği yasakladılar? Çünkü Papa çok büyük bir ikilemle yüzleşmek zorunda kaldı. Düşünün, terazinin bir kefesinde cihazın vaat ettikleri var. Mutlak gerçek, tarihteki tüm sırların çözülmesi. Diğer kefede ise korkunç bir tehlike. Mutlak kontrol, özel hayatın ve en önemlisi özgür iradenin tamamen bitmesi. Ve Papa on ikinci Pius kararını verdi. İddialara göre söylediği şey tüyler ürpertici. Bu makine en korkunç diktatörlüğe yol açacaktır. Geçmişi görebilen birinin geleceği de nasıl şekillendirebileceğinden korkmuştu. Emir çok net ve kesindi. Makine sökülecek, bütün belgeler yakılacak ve bu sır projeyi bilen herkesle birlikte mezara gidecek. Dünya tarihini değiştirebilecek o teknoloji, tarihin tozlu sayfalarından bile silinmeliydi. Ama bilirsiniz, bazı sırlar toprağın altında durmaz. Kronovizör efsanesi de tam olarak böyle oldu. Onlarca yıl sonra yeniden ortaya çıktı ve gerçekle kurgu arasındaki o ince çizgiyi tamamen yok etti. Tarih bin dokuz yüz yetmiş iki. Peder Ernetti yıllar süren sessizlik yeminini bozdu. Bir İtalyan gazetesine oturdu ve her şeyi, ama her şeyi anlattığı o bomba röportajı verdi. Hatta bir de kanıt sundu. Kronovizör ile çektiğini söylediği bir fotoğrafı kamuoyuyla paylaştı. Fotoğraftaki yüz İsa'nın yüzüydü. İşte o an dünya ikiye bölündü. Bu tarihin en büyük kanıtı mıydı yoksa en büyük sahtekarlığı mı? Tabii şüpheciler boş durmadı, hemen araştırmaya başladılar ve kısa sürede bir şey fark ettiler. Fotoğraf, İtalya'daki bir kilisede duran ahşap bir heykele inanılmaz derecede benziyordu. Bu keşif, Ernetti'nin bütün anlattıklarının üzerine dev bir şüphe gölgesi düşürdü. Fakat işin tuhafı, Ernetti ölüm döşeğindeyken bile geri adım atmamış. Yakın bir arkadaşına fısıldadığı iddia edilen son sözleri şunlar. Makine gerçekti. Biz gördüklerimizi gördük ama insanlık, insanlık buna hazır değildi.
Peki, şimdi neye inanacağız? Kronovizör gerçekten de var olan ama üstü örtülen bir teknoloji miydi? Yoksa bütün bunlar dahi bir adamın hayal gücünün ürünü, çok karmaşık bir fantazi miydi?
Bugün bile Vatikan'ın bu konudaki arşivleri kilitli. Yani gerçek, tıpkı o izlemek istedikleri geçmiş gibi aslında orada bir yerde ama bizim ulaşamayacağımız kadar uzakta.
Ama belki de asıl sormamız gereken soru, makinanın sökülüp sökülmediği değil, asıl soru şu: ya o makina yok edilmediyse, ya gizlice geliştirilip mükemmelleştirildiyse ve bugün hala birileri tarafından kullanılıyorsa? İşte bu konuda siz ne düşünüyorsunuz?